Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Tahtkırıcı olmak için S5'i nereden bulabilirim? Arkadaşlar, tahtkırıcı olmak gerçekten oyun için çok önemli. Şu an oyunun en büyük rütbesi arkadaşlar. Bu rütbede, bu unvanda olmak, daha doğrusu unvan adı gerçi öyle olması lazım. Unvan, evet, unvan olması lazım arkadaşlar. Yani bu unvanda olmanız gerekiyor ki oyunun en ayrıcalıklı özelliklerinden yararlanın. Şimdi neden tahtkırıcı olmak önemli onu söyleyeyim. Şu anda en büyük ödüller büyük günlerdeki tekliflerde taht kırıcılara geliyor arkadaşlar. Şövalye üvey evlat sayılıyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Tahtkırıcı olmamız gerekiyor. Tahtkırıcı olmak için S5'i nereden bulabiliriz? Şimdi önemli olan noktaları göstereceğim arkadaşlar. Tabii önce şuna gelelim. Önce şuna gelelim. Nasıl tahtkırıcı oluyoruz? Tahtkırıcı olmak için ilk başta arkadaşlar 6.4'ü, yani şurayı tek tur atmamız gerekiyor. Bakın ben tek tur atmışım, hala tek turda bekliyor. Ondan sonra bir 6 yıldız karakteri R3 atmanız gerekiyor arkadaşlar. R3 atmak için gereken şeyleri gösterelim. Yani görmüşsünüzdür ama yine de gösterelim size. Şöyle, evet, şurada bakın. Yükselt dediğim zaman 6 yıldız R3 atmak için bir tane S5 istiyor arkadaşlar. Yani 5. sınıf sınıf katalizörü istiyor. Bu şart zorunlu arkadaşlar. Bunu bulmak çok kolay değil. Bu yüzden S5'in olduğu yerlere saldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Bu S5'in olduğu yerlere nasıl saldırabiliriz? Gelin bakalım. Şimdi 6. sahnenin şu kısmına gelelim. 6. sahnede arkadaşlar ödülleri bak fullerseniz %100 yapabilirseniz 6. sahneyi bir tane S5 veriyor. Ama burayı fulllemek kesinlikle çok zor. Çok enerji istiyor ve yollar zor arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız? Mesela burada birinci bölümü fullleyebilirsiniz. Bir tane %20'lik %25'lik S5 verecek arkadaşlar. Birinciyi fullleyebilirsiniz. Genelde hepsini fullerseniz zaten bir tane S5 alabilirsiniz. Ama fulllemek zor. Zaten burayı bir kere oynadıysanız size 7. sahne açılacaktır arkadaşlar. 7. sahneyi birinci bölümünü tek tur atabilirsiniz. Tek tur attığınız zaman burada da %25'lik S5 veriyor. Eğer yüzleyebilirseniz. Burada mesela yollar çok yok arkadaşlar. Ve zorluk seviyesi çok üst düzey değil bence. Adamların canları çok yüksek ama çok zorlu bir seviyede değiller. Şöyle göster. Burayı fulllediğiniz zaman da %25'lik seçmeli S5 veriyor. Ve ayrıyeten %25'lik random S5 veriyor arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz. Buradaki seçmeli S5 yani 11.250 mi oluyordu? 11.250 oluyor herhalde.
Evet, 11.250 olan S5, yani şu seçmeli olan, mesela sizin hep genelde bu kadar eksik oluyor. Buradakini alırsanız seçmeli, kafanıza göre elinizde ne varsa en fazla onu seçip buradan tamamlayabilirsiniz. Kaldı ki buranın ikinci bölümü de ikinci bölümünde de aynı veriyorlar. İkinci bölümünde de tek tur atarsan yine random S5. Fullerseniz arkadaşlar %25'lik S5 ve iki tane de %25'lik random S5 veriyor. Tabi buralar biraz el becerisi istiyor. 6. sahneyi zorla bitiren arkadaşlar buralarda zorlanabilir. Buralarda zorlanan arkadaşlar için şunu önerebilirim. Varyantlar var arkadaşlar. Son varyantlarda şöyle şuna bir bakayım. Evet, burada da var. Şuranayda yok. Son varyantta yani Kan ve Venom burada. Kan ve Venom'da fullerseniz random S5 verecek %25. Kontaminasyonda yüzlerseniz yine random %25 S5 verecek. Arkadaşlar buraları kovalayacaksınız. Yoksa yok yani, olmuyor. En son gelen varyant 7'de ise orayı da fullerseniz %25 S5 veriyor. Benimki buraya gelmeden dolduğu için buraları yüzlemedim. Ama elinizde eksik varsa buraları yüzlemeniz gerekiyor. Gelelim bir diğerine. Eğer krediniz varsa ve el beceriniz iyiyse ve cehennemi fullleyebilecek karakterleriniz, yani fullleyebilecek derken tek yol gidebilecek karakterleriniz varsa cehennemi tek tur atın. Buradan da bir S5 alabilirsiniz. Direkt S5 veriyor arkadaşlar. Ne gelirse gelsin elinizde bir karakteri R3 atabilirsiniz. Burayı full, yani burayı oynamak çok zor değil arkadaşlar. Size burayı oynayabileceğiniz bir kadro kurayım şöyle hemen. Eğer elinizde varsa burayı rahat bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, Aegon'u alıyorsunuz. Aegon buraya için önemli. Ondan sonra Aegon'u aldık. Sonra buraya Heimdall'ı alacağız. Heimdall nerede? Yani Heimdall öldüğümüzde tam ölmeden bir kere de olsa canımızı şey yapıyor. Bizi tutuyor hayatta. Birkaç darbe daha vurmamızı sağlıyor ve bayağı işimize yarıyor. Ondan sonra beyaz manyoto. Bende beyaz manyoto 4 yıldız var. 4 yıldızda gitmiştim. Evet. Sonra burada ondan ne gelebilir? Şöyle kaldırayım şunu. Doktor Doom. Doktor Doom'unuz yoksa üstün sembiyot arkadaşlar. Doktor Doom'unuz yoksa üstün sembiyot. Bir de alev adam arkadaşlar. Alev adamınız yoksa Void. Alev adamınız yoksa Void arkadaşlar. Yani hiçbir şey yoksa şunlar elinizde varsa. Tabi Aegon olursa daha, daha iyi olur. Aegon olması şart. Aegon yoksa Biraz sıkıntı burası. Çok uzun sürebilir. Aegon'da da tabii oynamasını bilmeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi üstün sembiyotu aldım Doktor Doom'un yerine. Alev Adam'ın yerine de Void aldım. Bazıları bu kadronun Alev Adam ve Void, Alev Adam ve Doktor Doom'dan daha iyi olduğunu düşünüyor. Tabii sizin el becerinize bakar. Yani bunu böyle giderseniz burada direkt S5 alabilir ve taht kırıcı olabilirsiniz. Demem o ki arkadaşlar, taht kırıcı oyun için önemli. Şövalye bile artık oyunun üvey evlatlarından biri oldu. Taht kırıcı olmaya bakacaksınız. Taht kırıcı olmak için ne dedik? 6.4.6'yı tek tur atmanız gerekiyor ve bir tane 6 yıldız karakteri R3 atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bundan sonra taht kırıcı oluyorsunuz. Taht kırıcı olduktan sonra ayrıcalıklı özellikler açılıyor. Bakın burada taht kırıcı olduktan sonra erişim elde edilen bunlar var arkadaşlar. Bunların hepsinin seviyesi artıyor. Mesela şövalye 175 krediye düşüyor. İşte taht kırıcı takviminiz değişiyor. Ondan sonra günlük kristalinizden T5 geliyor arkadaşlar. Temel katalizör 5 gelebiliyor yani. Ben bir kere 6 yıldız geldi. 10K 6 yıldız geldi. Kaç kere 5K 5 yıldız 10K'lık kristal geldi. 5 yıldız karakter çıktı. Yani anlatmam o ki daha yüksek ödüller geliyor. Burada ücretsiz kristal 4 saatte bir gelen kristalde ise diriltmeler geliyor arkadaşlar. Yani sürekli cam potları geliyor. Daha yüksek şeyler geliyor. Normalde şövalyeden çıkandan daha yüksek geliyor. Bu da unvanımız arkadaşlar, taht kırıcı. Mümkün olduğunca S5'lerin yerini anlatmaya çalıştım. Başka aklıma gelen şu an için yok. Geldiği zaman arka görüşürüz. Ha, bir de şöyle bir şey var. Aylık maceralar var arkadaşlar. Aylık maceralarda şövalye zorluk seviyesinde seçmeli %10 S5 var arkadaşlar. Bundan da alabilirsiniz. Ondan sonra aylık maceranın yanı sıra bir de yan etkinlikler geliyor. Mesela Shang-Chi macerasında yan etkinliğinde gördüğünüz gibi bir tane %10'luk S5 random, bir de %10'luk seçmeli S5 veriyor. Buradan da alırsanız tabii ki yan etkinliklerden S5 kristallerinizi tamamlayabilirsiniz. Bakın ben şövalye olduktan sonra taht kırıcı olduktan sonra S5'lerim çok çabuk dolmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde Tekno, Mistik var ve beceri geliyor. Şeyin de yarısı dolmuş, bilimin de yarısı dolmuş. Yani ben şövalye deyip duruyorum. Tak kırıcı olduktan sonra S5'lerin dolması daha da kolaylaştı. Çünkü zor yerleri sürekli geçtim arkadaşlar. Böyle diyelim. Ondan sonra R3 karakterleri de biliyorsunuz ki önemli. R3 atmamız gerekiyor. O kötü bir karakter de olsa R3 atın. Ben O zaman tahtkırıcı olmak için Doktor Ahtapot'u atmıştım. Attığıma pişman olmuştum ama attıktan sonra gerçekten hesabım boyut atladı arkadaşlar. Tahtkırıcı olmayı hepinize öneriyorum diyelim. Videomuzu burada kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.